Ne yapıyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev V S'leri yapacağız. Yanımda Koray Gamers var. Başlayalım. Sessiz konuşma arkadaşlar, çok ses çıkıyor. İlk önce senle
Bak. Yüz.
fakir ev yapacağım.
Fakir değil mi? Ama yedi güzel olması gerek değil mi?
Evet. Ne güzel abi. Nasıl yapıyorsun? Bana da elmas çıktı. Keşke bana fakir evi çıksaydı abi ya. Rahat yapardım. Şimdi
Şöyle bizim eski ev vardı, onu tasarlayacağım.
abi nasıl bir ev yapabilirim?
Ama alan da dar ya.
Şöyle bir şey yapacağız. Küçücük bir kulübe yap yeter sana. Derken de şuradan time set çekelim. İnanılmaz ama.
Beceremeyeceğim ben bu işi.
Abi nasıl bir ev yapıyorsan yap. Çatısız bir ev yap işte abi. Yani o kadar gerek yok. Çatısız bir ev yap. Yeter sana.
Tamam. Hemen şöyle yapalım.
Arkadaşlar Google Play'dan Roblox indirdim. Yani Baba Oyunda'yı biliyorsunuzdur, izlediyseniz onun videosunu. Şey vardı. Hmm, market şey vardı, A V M, evet.
Abi.
A V M yapacağım. Yani yapmak yapmak istiyorum. Videosu gelsin diyorsanız gelsin deyin. Gelmesini istemiyorsanız gelmesin deyin. Evet. Küçücük bir ev yap. O kadar büyük yapmana gerek yok.
Çimenleri yan yerleri düzenleyebiliyoruz mu? Gizli oda yapabiliyoruz mu? Bunlar var mı?
Gizli oda yok.
Tüh.
Yapacağımı unuttum. Cam lazım.
Çok yaşa.
Evet arkadaşlar, crafting çektim görüyorsunuz. Yani yorumlarda bir arkadaşım demişti. Arkadaşım yani. Crafting çek dedi. Ben de onu üzmedim. Crafting çekiyorum şu anda. Yoksa şey çekecektim. Roblox çekecektim. Siz de hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yazın arkadaşlar. Yani ister Brawl Stars çek deyin. Mesela sonra hmm, P U B G Mobile, P U B G Lite. Sonra
Daha başka isteğin var mı?
Brawl Stars, Crafting gibi. Evet arkadaşlar, deney sürümü varmış Minecraft'ın.
Refah be.
Evet, onu çekecektim. Deney sürümü yani. O da bir Minecraft sayılır. Ama böyle yani bağlanabilirsek Koray Gamers'la hayatta kalmada oynarız.
Evet. Burada hayatta kalmanın tadı olmuyor arkadaşlar ya.
Ee, benim tablet kaldırırsa çekersin de benim tablet yarı yarıya denerse bir sıkıntı var. O zaman ben de kırmızı aldım, kırmızı yatak değil mi?
Ben yaptım. Fakirsin abiciğim. Esneyeceğim. Ee, sadece yatak koy yeter. O kadar önemsememize gerek yok. Sonra yıkılması zor oluyor.
Hayır. Şimdi bir şey diyeceğim. Fakir kapısı da o
Evet. Video mu geldi?
video geldi. Ve ben medyanın sesini kısıyorum, otodan açılıyor. Niye öyle oluyor?
Çünkü oto.
Böyle espri olsaydı camdan <laughs> çıkardım.
Zaten espri. <laughs>
Espri yapılmıyor ki, söyleniyor. Fakirim, varoşum. Benim bana elli kuruş.
Hemen şu evi bitirelim. Çatı yapmana gerek yok. Alt tarafı evi yapacaksın. Bugün arkadaşlar bir video geldi zaten, görüyorsunuz. Video yapasım yoktu arkadaşlar. Vardı ama ne çekeceğimi bilmiyordum. O yüzden düşündüm düşündüm. Güreş çekmiştim. Onu da sesi kapatmışım yanlışlıkla. Nasıl bir salaksam. Ses kapalı olduğu için çekememişim.
Dedim lan.
Yani çok güzel güreş yapmıştım Koray'la. Evet. Bazı yerlere halı koy, beni çok uğraştırma. Çünkü yıkılması zor oluyor arkadaşlar. Yıkılması çok zor oluyor. Acayip zor.
Akvaryum yapabilir miyim?
Yapma oğlum. Küçücük evi akvaryumu nereden yap?
Bakıyor mu lan sen yoksa?
Abicim ben şu anda evimi nasıl yaptım? Göstereyim. Evim şu anda küçük.
Benim ev bitti.
Çok küçük. Kaçlı? bir, iki, üç, dört, beş. Bitti mi evin?
Bitti.
Evet. İlk önce dur. Hemen şuradan saate girelim. Ne saat? Buradan açık. İlk önce senin evine girelim. Sen konuksun. Fakir evine göster. Çatı yapma dedi. Çocuk çatı yapmış.
Ben çatı yapmadım.
Bakalım.
Fakirlikten ibaret. <laughs>
Çok <laughs> güzel. Efsane güzel arkadaşlar. Koray'ın evi ise Koray'ı yazın. Bu da benim evim. Hiçbir şey yok oğlum. Ha, altın sakladım oraya. Koray'ın bir videoda arkadaşlar yüksekte hayatta kalma videosunda yanıma iki kılıç almıştım.
Fetücü. Fetücü, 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 fetücü.
Saklamıştım.
Fetücü.
Evet. Arkadaşlar kimin evi daha güzel olmuş? Benim kimi? <laughs> Garip. Demiyordu hani. Benim kimi uzun <laughs> gibi, tövbe estağfurullah.
<laughs> Bakın.
<laughs> Koray'ın evi mi arkadaşlar yoksa benim evim mi?
Bak bak gel gel. Gel bir şey diyeceğim. Şurayı görüyor musun? Şu şey vardı, <laughs> bunu kırmak için kıramadım. Tam yerleri kırdım. Böyle bırak gitsin dedim.
Belli zaten.
<laughs>
<laughs> Çok belli. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı.
Benimki
Beğenmişsinizdir. Benim evim de küçük bir kutuya benziyor.
bak ben o zaman bazen ben fakir o zaman hiçbir şeyden anlamam. Bu ne? Bu ne?
Oğlum sen beni deli mi edeceksin?
Bu ne? Neyse boş ver.
Bak. Nerede şu hashtag? Hemen şuraya yazalım arkadaşlar kodumuzu. Aga olmadı. Ne olmadı? Tamam şöyle yapalım. Q R. Birimize kill gidecek. Rastgele bir oyuncuya. Hazır mısın? Bastım. Olmadı. Seçiciyle hiçbir yerde seçmedi.
O zaman hayatta kalmanı yapman lazım. Hayatta kalma. <laughs>
Abi oluyordu ya, ben yapıyordum. Dur. Bir de yapıp sonra videoyu kapatayım. Hashtag kill.
Hayatta kalma yap.
Olmuyor. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar. Umarım çok beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.